Hadi bakalım.
İyice aç ağzını. Ağzını aç. Bravo.
Ama projesini kitabı aldım. 3 boyutlu şeyi böyle iyi oldu.
Ben kendim bu işi
Yaklaşık 2 ay önce, belki 2 aylık bir geçmişi var. İlçemizde başlatmış olduğumuz kütüphanesiz okul, kitapsız öğrenci kalmasın kampanyası kapsamında yürüyen bir çalışma var. Aynı zamanda bir okuma kampanyası da bu. Ama ne tesadüftür ki belki bu kampanyadan habersiz ama bu kampanyanın içine nasip olacak şekilde doktor arkadaşımız belki eşi Esra Hanımefendi'ye bir doğum günü hediyesi olarak bu okula kütüphane kazandırmayı düşünmüş ve bunu hayata geçirmiş. Belki kütüphane ve kitap kampanyası için bile yapılmış olsaydı bu kadar değerli olmazdı. Çünkü iki insan arasındaki özel bir duygunun böyle toplumsal bir menfaate dönüşmesi ve öğrencilerin istifadesine sunulması çok takdire şayan bir şey. Her ikinize tebrik ediyorum ben. Teşekkür ediyorum ilçem adına, okulum adına. Sağ olun. Bu yürek genişliği, gönül genişliği Allah herkese nasip etsin.
Amin.
Evet, burada çocuklarımız kitap okuyacaklar. Okudukça sizin isminiz de orada yaşayacak. Ben de en kısa zamanda inşallah eksik kalan kitap takviyesini yaparak burayı dört dörtlük öğrencilerin sürekli zaman geçireceği, kitap okuyacağı bir mekan haline getireceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Tabii.
Bismillah. İlk okulumuzu kütüphane kazandırmış oluyoruz.
Aynen öyle.
İlk okul. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Mutlu oldum gerçekten baba. Kitapları falan görünce çok mutlu oldum, çok sevindim. Kitap okuma hevesim daha da arttı. Güzel bir duygu benim için yani. Çok mutlu oldum ben.
Peki doktor amcan eşine böyle bir sürpriz yaptı. Aynı sürprizi babandan da bekler misin?
Beklerim. Ben belki babama benimle Yaparım. Bana
Tamam.
Okulumuzda hiç kütüphane yoktu. Bir sürü kitap geldi. Ben de o yüzden çok mutlu oldum. Hem kitap okumak için daha güzel bir yer oldu. Herkes kitap okuyabiliyor burada.
Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Çok memnun oldum.
Ben de öyle. Çok teşekkür ederim.
Benim ismim Berk Köni, ortodonti uzmanıyım. Eşim Esra Alemdar Köni. Biz bu kütüphaneyi açmadan önceki hikayeyi şu kısaca anlatayım. Birbirimize sürekli sahibi olduğumuz şeyleri almaktansa doğum günlerimizde ya da özel günlerde elimizden geldiğince sosyal projelerde değerlendirmek istedik böyle şanslarımızı. Ve bütçemiz el verdiğince hep özel günlerde birbirimize böyle armağanlar yerine sosyal şeyler yaparak öyle hediyeler verdik. Şimdi de burayı bir kütüphane yaptırmak nasip oldu. Tosya'nın böyle bir ihtiyacı olduğunu duyduk. Tosya'da hiç çocuk kütüphanesi olmadığını duyduk. Dolayısıyla da ben Esra Hanım'ın nezdinde böyle bir hediye yapmayı uygun gördüm kendisine.
Sayın Kaymakam Bey öyle güzel desteklerde, teşviklerde bulunuyorlar ki zaten ilçenin gelişmesi, güzelleşmesi için çocukların, yetişkinlerin bol bol kitap okuması, yeni hikayeler kazanmaları, kendilerine yeni dünyalar geliştirmeleri ve hayal kurmaları bizim için aslında en önemli şey. Bizler ailelerimizden hayal kurmayı öğrenerek büyüdük. Sadece kendimiz için değil, ailemiz, şehrimiz, ülkemiz için güzel hayaller kurmayı öğrenerek büyüdük. Umarız ki bu kütüphanedeki her kitap yeni bir hikaye, yeni bir dünya, yeni bir hayal kazandırır okuldaki çocuklarımıza. Biz ailelerimizin belki de yapmayı başaramadığı şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Umarız ki buradaki çocuklarımız da bizim beceremediklerimizi, başaramadıklarımızı başarırlar. Kendileri için ve güzel ülkemiz için çok güzel hayaller kurarlar. O yüzden tekrar eşime, Sayın Kaymakam Bey'e ve tekrardan Tosya ailesine çok teşekkür ediyorum.